Benim adım Toprak Kaya. Kitap okumayı çok seviyorum. Bu kitabı yazarken bütün duygularımı içine boşalttım. Yani kitap adayı olmak beni çok mutlu etti. İnsanlara böyle imza falan atmak beni çok mutlu etti ve çok fazla gururlandım.
Merhaba, ben İnci. Kitap okumayı çok seviyorum. Ben geleceğin bir yazar adayıyım.
Dur dur, ben de bir dakika. Mehmet Hocam geçin geçin siz. Bir poşet alacak. Bir poşet alacak.
Hadi siz devam edin.
Merhaba, ben Zeynep. Kitabı yazdığım için çok mutluyum. Merhaba, ben Cemre. Ben geleceğin yazarıyım ve bu kitabı yazdığım için çok mutluyum. Ben Ada. Bu kitabı yazdım çünkü yazarken duygularımı en iyi yansıttığım için yazar oldum. Merhaba, ben Zeynep Liva Baykal. Kitap okumayı çok severim ve bu kitabı yazdım. Merhaba, ben İkra Demirkoparan. Bu kitabı yazdığım için ve projeye katıldığım için çok mutluyum. Merhaba, ben Aslı Demirder. Geleceğin yazar adayı olduğum için çok mutluyum. Merhaba, ben Masal Özdemir. Bu kitabı yazdım ve duygularımı çok iyi ifade edebildiğim için çok mutluyum.
Merhaba, ben bu kitabı bu küçük yüreklerle birlikte derlediğim için çok mutluyum. Şuna inanıyorum, geleceğin yazarları. Hepinize bir alkış.